Çok low, çok 42 vurdu.
Çok 42.
Oha oha.
Ev.
Abi evde o flash.
Neydi?
Öyle aa yaptım Ege. Ha. Köpek gibi havada kaptım.
Abi flash ağzına girdi, patladı direkt.
Ege böyle köpeğe atarsın ya şey mama kemik meyve havada kapar.
Adam
Tuttum onu öyle havadan. İnanılmaz. AP'yi de düşüreceğim.
Ölme bari.
Oğlum bu ne? Ya ve Ege kameraya göstermek istiyorum sayın seyirciler. Bakar mısın abi? Bak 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 dönmüyor. Bak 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 dönmüyor.
Ne oldu?
Bak gördün mü?
Vallahi kör oldum.
Surata bak, paraya baksana gel.
Ya yüzü.
Attım çala. Nereye gidiyor?
Kanka yamuk git, daha daha hızlı ataydın jungle smoke.
Ne? Ah be oğlum, onu var ya sikimden öğrendim.
Kimden mi?
<laughs>
Kimden herhalde?
Ben short'a bakıyorum çal.
Tamam sen zorlama. Hala bir orada düzenliyor Ege bir şeyleri. Şunu nasıl alsam yerim yok da.
Lan oğlum hayır hayır. Dur çantam karman çorman itemları.
3 level çantayı doldurmuş.
Lan ha oğlum eklenti çıkardım, eklenti çıkardım.
Bu 30 mermiyi nasıl sokabilirim? Klip al abi bunu. Al klip. Al klip.
Yeter ya.
Şş, lan Keko Osman izliyor mu lan yayını?
Bırak beni.
At şunu bana attır.
Ben kaldıramam abi, alanda duruyorsun.
Ha bak burada.
Lan pencereden sıkmasın sana. Geldi.
<laughs>
O ne lan, evde 3 kişi çıktı.
Böyle sıkabiliyor musun şunu arkadayken? Normalde sıkılmıyor. Normal silahla. T.
<laughs> Ya Necati.
Kanka 130'la giderken vurdu adam biliyor musun? Hiç normal değil.
Kanka. Adam seni vurdu zaten, ben motordan <laughs> düşüp öldüm.
Ege adam bir hit değil iki hit tutturdu. Alamıyorsun, yerin yok. Onu alma, Allah belanı vermesin, yerim yok. Oha!
What?
Ananı satayım, pardon pardon pardon.
He?
Ha böyle bırakacaksın bir de burada.
<laughs> Çıkmıyor.
Enerji ver.
Yapma yapma.
Çıkmıyor lan. Ayağım sıkıştı.
Ya.
Nasıl patlayacak o, patlayacak, çık şuradan çık. Ege dur şimdi, Ege bir dakika bir saniye sıkıştırma onu Ege dur.
Heyecan yapma.
Heyecan yaptım.
Hareket etme Ege.
Lan dur da motora binip ineceğim. Dur ne
Hayır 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 binme binme. Binmez binme, o patlar, binme dur.
Grenade atalım.
Hayır atma manyak, biz buradayız.
Adamlar adam.
Adamlar geldi. Adamlar geldi. Sık.
Al işte.
Allah belanı ver.
Aa, Ağzına sıçayım. Çek motoru. Ege motoru çek. Ege motoru çek. Ananı.
Bin bin motora bin anlar.
Lan binilmiyor işte, binilmiyor buradan.
Aynen lan nerede? Allah.
Oo Çağlar hazır mıyız Çağlar? Ersin
Ben de
Yalnız ananı avradım.
Edit.
atlayacağım, ben de atlayacağım oradan.
Oğlum.
Lan ben
Gözlüklerimi getirin. Tamam dur. Tamam. Ya üf.
Gözlük değil, can gitti.
Ya ne can gitti, öldüm mü?
Oyun gitti. Bilgisayar. <laughs> Evin üst katında motor var orada.
Ben o adama bir şey demiyorum ya Çağlar abi.
Takıldı lan.
Neco arkana granit atayım mı? Çık atayım bence, granit atayım buraya.
Yok yok.
Sonra aynı <laughs> dur.
Tamam dur ben yaparım bu işi.
Sak. Sen ben de seni yap. Ev patladı lan.
Motor pat yanıyor lan. Nasıl ya?
<laughs> Kaç lan.
Hasan kardeşim seviliyorsun buradan. Sevgiler.
Aynen kardeşim.
Instagram Hasan Altdere. Ananı. Ne diyor şuraya?
Geliyorum Atakan.
<laughs>
Neyse şuradan yürüyeyim de kafama bombayı.
<clears throat> Geldim oğlum geldim.
Bir daha atıyormuş.
Yok yok atmaz. Tek mi yedin Atakan?
Evet.
Hazır mıyız abi? Ege salsana kanka. Lan oğlum dur. Ege Atakan'ı alın. Kanka gözünü seveyim. Yapma böyle şeyler, çocuğun kaskı yok.
<laughs> Kafada parlıyor sapsarı.
Arada arabadan çıktı lan kafam.
<laughs> Harbiden lan Atakan.
Öyle bir şey var beyler.
Ney lan ney?
Yani burada tryhard oynamıyoruz ki yani.
Neyi tryhard oynamıyor?
Nedir?
Yani burada beyler.
Bir de beni öldürüyor. Sen oyunda.
Oynuyoruz, Pro da burada yani.
Oyunda öldürmezsen lan Atakan değil.
Ne?
Şlak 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 klavye klavye. Gerizekalı.
Ya al oynamıyorum.
<laughs>
Gidin başkasına alın.
Of. Atakan niye yani? <laughs> Göbeğini ısırırım, kaşırım göbeğini. Artık git. Aa kalbim. Tamam bırak bırak bırak. Kaldıracaksın bana, çık. Çık. Gel başka. Tamam başka okumadım yok abi.
Param gitti.
Yazsana, yazsana. Paramı geri ver yazsana.
Para gitti.
Dur dur oğlum.
Lan kulaklığı açmış Neco, kulaklığı açmış.
Ne oldu lan? Hayırdır Atakan?
Parayı geri ver.
Nasıl bastım lan gıybetçiler sizi. Bakayım Patalatale atmış evet arkadaşlar.
Sevişme sahnesi.
Neco bayağı iyi aratıyor ne?
Sevişme sahnesi.
Çocuklar duymasın sevişme sahnesi.
Çocuklar hakikaten duymasın ya.
Yayındayız.
Kardeşim.
Üveys bize satın ne yapacak?
Yani.
Ne yapıyorsun Üveys?
Kaçtım.
Bakım çalışmaları.
Durun oğlum lan. İfşa olduk.
Abo!
Holy fuck.
Aha bittik.
Dur gelme Şeyma içeri, yayın şey kamera açık. Bakın mısır.
Ne yapıyorsun oğlum sen <laughs> yayında?
Hayır hayır. İnsanoğlu ayı öyle yeni hayvan.
Rahatlığa bakar mısın ya? Belki milletin canı çekecek Veys. Hiç mi utanman yok? Ege.
Neco yanaklarım nasıl?
Oğlum boncuk gibi patlatacağım onu. Allah belanı versin. İfşa oldum. Konuşma bir kapandı, Ege pencere yakalama yaptı. Bir kapandı, döktüm her şeyi ortaya. Ne var ne yok.
Harbi
İnanılmaz abi.
Ne gibi?
Ne var ne yok döktüm ortaya.
Ama yok kanka, küçük gözüküyor. Küçük gözüküyor, bir şey olmaz.
Aynen üst tarafı görünmedi. Ben de göremedim.
Salak.
Ne vardı ki ya?
Ya bir şey yoktu ya.
Abi Diablo hiç hayatımdaki tip değil. Anlayabilir miyiz şunu şuradan? Fatalata, Neco efsane bir video var, kesin trenddesin. 5 lira altına link açmıyorum Fatalata, teşekkür ederim.
Param gitti.
Yazsana, yazsana.
Beyaz teni çok sevdiğimi söylemiş miydim?
Altı dak versene Neco.
<laughs> Dün Hasan'ın bacağıyla dalga geçiyordunuz chat.
Bak görünüyor mu arayan?
Ha, açsana bir.
Aa numarası
Ya.
Numara gitti.
Ana adamın Çağlar telefon.
Çağlar. Görüşürüz kardeşim.
Çağlar.
Yayını kapatsana.
Kapasam ne olacak? Gitti oğlum o.
Selamun aleyküm.
Gözüktüyse biri ararsa zaten.
Kardeşim Emre'cim şeye baksana bir farklı.
Gerizekalı şunu al.
Vibe en manyak adam ya o konuda.
Çıkar şunu.
Atakan şş. Bağla bakayım telefonu.
Efendim, bağlayabilirsen bağlayayım bir dakika.
Yalan konuşma şimdi. Bağlayabilirsen bağlayayım ne?
Ya telefonu indir Skype'e en kötü.
Ya Ege sanarsın şu 60
Olmuyor mu öyle?
Abi telefonum yok ki.
yaşında emekli baba hani anlamaz telefondan falan böyle.
O var.
Ya oğlum şimdi Skype'a buradan nasıl indireceğiz ya? Ne yapıyorsun Ege?
Ya tamam hallediyorum bekle.
Oğlum Ege ne yapıyorsun Ege? Ege ne yapıyorsun Ege?
Lan ana ekranda sigara yasak oğlum. Şş. <laughs>
Ne? Ne oldu oğlum?
Ne içmiş?
Ha?
Kim içmiş?
Öyle kim ne içmiş? Duman değil o şeyden geliyor.